Sakarya Büyükşehir Belediyesi ulaşımda on yıldır görev yapmaktayım. Otobüs şoförü olarak çalışıyorum. Ee, güzergahım Camili'ydi. Orta garajdan hareket ettim. Camili güzergahımda ilerlerken yolcularımın birisinin fenalaştığını fark ettik. Daha sonra içerideki yolcularımızın kalabalığın etrafını açıp, e, camları açıp temiz hava alabilmesini sağladık. E, buradan e, yolcularımın anlayışlı davranışlarından dolayı sorumluluğum olan başşoför hareket amirliğine bilgi verip e, güzergahımı Karaman Hastanesi'ne çevirdim. Karaman Hastanesi'ne vardığımızda sağlık görevlilerinin yardımlarıyla beraber hastamızı sedyeye aldıktan sonra güzergahıma kaldığım yerden devam ettim. Biz burada can taşıyoruz. Önceliğimiz yolcularımızın güvenli bir şekilde yolculuk yapabilmeleridir. Diğer yolcularıma da anlayışlı davranışlarından dolayı şahsım olarak teşekkür ediyorum. Biz bu kurumda ilk yardım eğitimleri alıyoruz. Aldığımız eğitimler hayatımızın her anında ihtiyaç olacak bir bilgi. Hasta olan amcamıza da yolcumuza Allah acil şifalar versin, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.